Merhabalar, bu videomuzda Python'da tkinter modülünü kullanarak renk oyunu yapacağız. Renk oyunumuz şu şekilde. Burada yazılar çıkacak. Yazıların rengini yazmamız gerekiyor. Yazan rengi değil de Enter tuşuna basarak oyuna başlayabiliriz. 30 saniye içinde ne kadar fazla renk, doğru renk yazabileceğimize bakalım. Enter tuşuna basıyorum. Şu an yeşil yazıyor ama yeşil yazan yazının rengi pembe. O yüzden pembe yazıyorum. Pembe. Sarı yazıyor ama turuncu. 5 tane yazabildim. Şimdi Python'da bu programı yapmaya başlayalım. Önce bir tane dizin oluşturalım. Bir tane Python dosyası oluşturalım. Kullanacağımız modül tkinter. Onu programa katalım. Kısa olması açısından da stk yazıyorum. Penceremizi oluşturalım. Tk.tk. Penceremizin başlığını yazalım. Renk oyunu yazıyorum. Penceremizin boyutlarını belirleyelim. Geometriyle. 400'e 200 olsun. Tkinter'i bitirmek için pencere.mainloop yazıyorum. Şimdi bir kontrol edebiliriz. Pencereye bakalım. Renk oyunu diye şöyle bir penceremiz oluştu. Şimdi oyun içerisinde 3 tane label olacak. Yazının rengini yazın. Birinci label. İkinci label başlamak için Enter tuşuna basın. Üçüncü label kalan zaman. Şimdi bu label'ları oluşturalım. Birinci label'a ben bilgi label diyorum. Tk.label. Pencere içerisinde olacak. Buna ön bir renk veriyorum. Foreground rengi. Bu kırmızı olsun. Textimiz ise yazının rengini yazın. Ve font olarak da Courier 12. Bilgi label'ımızı sayfaya ekleyelim. Bilgi label nokta pack. Bu şekilde 3 tane label'ımız olacak. Onları o yüzden bunu kopyalıyorum. İkinci label'ımız bizim puan label'ımız olsun. Puan label'ımız. Bunun rengi green, yeşil olacak. Burada da başlamak için Enter tuşuna basın diye bir yazı yazacak. Enter basın. Üçüncüsü zaman label'ı. Ha, bu puan label diye bunu da değiştirelim. Zaman label'ı.
Bu da mavi renkte olsun. Burada kalan zaman diye yazıyor. İki nokta üst üste. Ve burada daha sonra kalan zaman diye bir tane değişkenimiz olacak. O değişkeni buraya ekleyeceğiz. Şimdilik burayı boş bırakıyorum. Bu 3 label'dan başka bir tane de bir label'ımız daha olacak. Orada da yazımızı, renkli yazımızı yazacağız. Ona da yazı diyorum. Yazı tk.label gene pencerede olacak. Bunun text'i olmayacak ilk başta. Fontumuzda başka bir font kullanalım burada. Helvetica olsun. Ve büyüklüğü de büyük olsun. Böyle 60 ile yazılsın. Yazı nokta pack. Onu da sayfaya ekliyoruz. Bu şekilde 4 tane label'dan sonra bir de giriş bölümümüz olacak. Yazı giriş bölümümüz. O entry ile yapılıyor. Ona da kısa olması açısından sadece E diyorum. Tk.entry giriş bölümü. Pencerede olacak. Enter tuşuna basınca herhangi bir aktivite, yani herhangi bir tuşa basıldığı zaman herhangi bir aktivite başlatmak için bind kullanacağız. Pencere nokta bind diyorum. Burada enter tuşunu return ile yazıyoruz. Return tuşuna, yani enter tuşuna basınca bu başla diye bir tane fonksiyon çağıracak. O fonksiyonu birazdan yazacağız. Bu entry'yi de, yani E'yi de sayfaya ekliyorum pencereye. Epack ve cursor'un da bu giriş üzerinde olması için de e.focus yazıyorum. Şimdi program çalışmayacak. Bu fonksiyonu yazmazsak bu fonksiyonu yazalım üst tarafta. Bind'la bir fonksiyon yazarken mutlaka o fonksiyona bir event, bir olay gönderiyor. O yüzden parantez içerisinde burada event yazmak gerekiyor. Burada şimdilik pass diye yazıyorum. Birazdan onu kontrol edeceğiz. Şimdi bir kontrol edelim. Görüldüğü gibi şeylerimiz geldi, yazılarımız. Burada da aslında büyük bir yazı olacak. Ve giriş kısmımız da geldi ve cursorumuz da şu an orada bulunuyor. Şimdi programa kalan zaman diye bir tane değişken ekliyorum. Kalan zaman bu 30 saniye olacak. Ve program içerisinde, fonksiyon içerisinde eğer diyorum kalan zaman 30 ise demek ki sayaç işlemi yeni başlıyor. Geri sayım başlasın. Geri sayım. Geri sayım diye bir tane fonksiyon oluşturacağım. Yani şimdi enter tuşuna basınca başla fonksiyonu çağrılıyor. Başla fonksiyonu bakıyor. Kalan zaman 30 ise geri sayım başlıyor. Geri sayım ise bu 30'u her bir saniyede bir azaltacak. Yani def geri sayım.
Geri sayım diye bir fonksiyon daha oluşturuyorum. Bu fonksiyon kalan zamanı azaltacak. Onu azaltabilmek için global kullanmak gerekiyor. Global kalan zaman diyorum. Onu azaltma işlemi sıfırdan büyük olduğu sürece devam edecek. Yani kalan zaman sıfırdan büyük olduğu sürece bu işlemi yapacağız. Ne yapacağız? Kalan zamanı bir azaltacağız. Kalan zaman eşittir kalan zaman eksi 1 veya eksi eşittir 1 de yazabiliriz. Bu da aynı işlemi yapıyor. Bu kalan zamanı bizim zaman label'ımıza yazmamız gerekiyor. Aynı zamanda burada kalan zaman demiştim, değişkenini oluşturunca buraya yazacağız. O bir sayı olduğu için onu önce text'e çeviriyorum str ile. Burada kalan zaman diyorum. Zaman label'ına bunu yazmamız gerekiyor. Zaman label config bir text yazıyoruz. Aslında textimiz ve yazımız aynı. Onu oradan alabiliriz. Yani kalan zaman artı str kalan zaman. Şöyle. Kalan zaman artı str kalan zaman. Kalan zaman oraya yazıyoruz ve her bir saniyede bir fonksiyonu çalıştırmamız gerekiyor. Yani kendisini çağıracak fonksiyon ve kalan zamanı bir azaltacak. Bir saniyede bir bunu çağırabilmek için bir saniye bekletmemiz gerekiyor. Aslında daha önceki oyunlarda kullandığımız time.sleep kullanılabilir ama time.sleep oyunu biraz durdurduğu için burada farklı bir şey kullanacağız. Bu da bizim zaman label nokta after fonksiyonunu kullanacağız. After belirli bir millisecond geçtikten sonra, yani 1000 yazdığım zaman 1000 millisecond 1 saniye yapıyor. 1 saniye geçtikten sonra burada yazacağımız işlemi yapacak. Burada yapacağımız işlem ise bu fonksiyonu geri çağırmak. Yani geri sayım fonksiyonunu biz tekrar çağırıyoruz her bir saniyede bir. Ve bunu her zaman zaman label'ına yazmış oluyoruz. Şimdi bir kontrol edecek olursak Enter tuşuna bastığımız zaman burada kalan zaman görüldüğü gibi her bir saniyede bir azalıyor. Şimdi renkler diye bir liste oluşturacağım. Bu liste içerisinde hem İngilizce hem de Türkçe renkleri yazacağım. Yani mesela black, siyah çizgiyle onları ayırıyorum ve bütün renkleri şimdi buraya ekleyeceğim. Renkler dizisinde İngilizce ve Türkçe renkler arasında tire işareti var. Ben bunu kullanarak daha sonra onları ayıracağım. Şimdi başla fonksiyonu başladığı zaman burada geri sayım başlıyor ve aynı zamanda esas işlemimizi yapacağımız bir başka fonksiyon daha oluşturalım. Bir sonraki rengi belirleyecek. Sonraki renk diye onu isimlendiriyorum. Bir başka fonksiyon oluşturacağım. Def sonraki renk.
Bu ise renkler listesinden renkleri alacak ve Türkçe yazıyı, renk yazısını herhangi bir renkte boyayacak. Şimdi bu her zaman değişecek bir şey olacak. Yani sabit bir şey olmayacak. Birincisini yazının rengi olarak alacağım. Sıfırıncıyı da yazının kendisi olarak alacağım. Şimdi bunun için öncelikle kalan zamanın sıfırdan büyük olması lazım. Eğer kalan zaman sıfırdan büyükse bu işlem devam edecek. Hangi işlem devam edecek? Öncelikle bu dizi içerisindeki bütün elemanların yerlerini değiştirmem lazım. Her bu fonksiyonu çalıştırdığımda. Bunun için güzel bir fonksiyonumuz var. Bu random içerisinde bulunuyor. O yüzden random kütüphanesini ekliyorum. Burada da random nokta shuffle diyorum. Shuffle dizideki elemanların yerlerini karıştıracak. Renkler dizisindeki. Her seferinde, yani sonraki renk çağrıldığı zaman her seferinde dizinin elemanlarının yerlerini değiştirecek. Şimdi burada bizim yazımız vardı. O yazı aşağıda oluşturmuştuk. Bu yazı label'ı. Yazı label'ına yazacağız. O yüzden config diyoruz. Onun foreground color, yani rengi, yazının rengi, onu birincisinden alacağız. Yani buradan alacağız. Ve İngilizce olması lazım. O yüzden white alacağız. Yani çizgiye kadar olan kısmı alacağız. Öncelikle bunu string'e çeviriyorum. Renklerden birincisi, yani bu birincisi indeksli oluyor. Bunun içerisinden çizgiye kadar olan kısmı almam lazım. Bunu da şöyle yapıyorum. Köşeli parantezleri açtım. Başlangıçtan bu çizgiye kadar olan kısım. Dolayısıyla başlangıç kısmını yazmıyorum. Aslında sıfır da yazılabilir. 2 nokta. Daha sonra bu çizgiyi bulmam lazım. Yani renkler bir içerisinde find diyorum. Find buluyor. Çizgiyi bulacak. Bu onun pozisyonunu verecek. Yani çizgiye kadar olan baştan başlıyor ve çizgiye kadar olan kısmı alıyor. Böylece ben bu yazının rengini belirlemiş oldum. Yazının kendisini ise text, onda sıfırıncıdan alacağım. Yani gene str yazıyorum ve renklerden sıfırıncı indeksli olandan alıyorum. Bu sefer ise öncelikle bu çizgiyi bulacağım ve çizgiden sonraki yerden başlayıp sonuna kadar gideceğim. Yani gene renklerdeki sıfırın indeksli de find yapıyorum. Çizgiyi ve artı birden başlıyorum. Yani bir sonrakinden başlıyorum. Yani siyah mesela burada S'den başlıyorum ve sonuna kadar gidecek. İki nokta koyduktan sonra, iki nokta üst üste koyduktan sonra bir şey yazmazsak o sonuna kadar demek ki gidecek. Evet, şimdi bir kontrol edecek olursak, yani burada her seferinde Enter'a bastığımız zaman buradaki yazı ve yazının rengi değişmesi lazım. Sarı yazıyor ama mavi renkte. Kahverengi yazıyor ama gri renkte.
Şimdi buraya girdiğimiz, mesela mor diye girdiğim zaman bu girdiğim yazıyı alıp bu yazının rengiyle karşılaştıracağım. Eğer aynıysa ona bir puan vereceğim ve her seferinde puanı artıracağım. Şimdi puan sistemini ekleyelim. Puan diye bir değişken oluşturuyorum. Başlangıç değeri 0. Daha sonra sonraki renk içerisinde bu puanın değerini değiştireceğimiz için burada global puan diye yazıyorum. Giriş bölümümüze fokuslanmak için e nokta focus yazıyorum. Yani her zaman kursör orada kalsın. Girdiğimiz yazıyla yazının renginin aynı olmasını kontrol ediyorum. Eğer aynı ise o zaman puanı bir artacağım. Şimdi giriş kısmındaki değeri get ile alıyorum. Ve büyük küçük harflerle girilmiş olabilir. Onları küçük harfe çeviriyorum. Eğer bu eşitse renklerdeki renklerden birinci indekse rengi alıyorum. Ve bu rengin o aradaki çizgiyi buluyorum. Yine aynı şekilde renklerde birincisinde find yapıyorum. Ve çizgiyi buluyorum. Çizgiden bir sonraki kısımdan başlayıp sonuna kadar gidiyorum. Ve bunu da küçük harflere çeviriyorum. Girdiğimiz renk ve yazının rengi aynı ise o zaman puan değerini bir artırıyorum. Puan eşittir puan artı 1 veya artı eşittir 1 şeklinde de yazabiliriz. Ve puanımı da puan label'ına yazıyorum. Puan label'ına config direkt text'ine yazalım. Puan iki nokta üst üste boşluk bırakalım. Buraya da puanı string'e çevirip yazalım. Enter'a basıyorum. Yazı geldi ve rengi kırmızı. Kırmızı. Enter'a bastım. Puan 1 arttı. Buradaki yazı kalıyor. Bunu silmek lazım. Her seferinde seçmek lazım. Beyaz. Turuncu. Puanım artıyor. 3 oldu. Ama buradaki yazının Enter'a bastıktan sonra silinmesini sağlayabilirim. Bunun için de şurada e.delete diyorum. Delete ile silebilirim yazıyı. Sıfırıncı konumdan başlayıp tk.end sonuna kadar. Şimdi bir kontrol edelim. Yazının rengini yazın. Başlamak için Enter'a basın. Kalan zaman 30. Enter'a basıyorum. Siyah yazıyor ama yazının rengi mavi. Mavi yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Puanım 1 oldu ve buradaki yazı da silindi. Beyaz, turuncu, bordo, sarı, beyaz, yeşil, kırmızı, mavi, bordo, yeşil. Evet, 7 tane doğru yapmış oldum.
İşte bu kadar. Bu videomuzda Python'da TK modülünü kullanarak renk oyunu yaptık. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.